Bugün ne gece vermiş ya. Nere geç oldu? Perdeyi de kapatayım ya. En iyisi de. Al, telefonum çalıyor. Bakayım en iyisi. Alo. Faruk, ne oldu Faruk'cum? Aa, evet. Beni kapının önüne mi bekliyorsun? Neden en başından söylemiyorsun? Aramıyorsun? Çünkü ben dışarıdaydım, doğum gördüm. Ne çok pardon, hemen geliyorum canım benim. Ay kocam gelmiş, çok mutluyum. <laughs> Neyse aşağı ineyim ben. Ay ay, ne oluyor ya? Neyse. <clears throat> Geldim bakalım sen. Faruk neler bekliyor? <gasps> Benim en istediğim. <clears throat> Ay iyi ki varsın. Çok güzel. Öpeyim ben seni. <laughs> Hadi gel içeriye gidelim. <laughs> Benim çok uykum var ya. Kurabiyeler yapmışsın. <gasps> Kurabiyeleri unuttuk. Hemen gitmemiz lazım. Kocam hadi gidelim hadi. <clears throat> Ah, geldim sonra. Ah. Ben şimdi şöyle koyayım canım benim. Çok güzelmiş olduğu için şöyle koyalım. Çok güzel. <gasps> Kurabiyeler çekilir misin aşkım? Balım. <laughs> Tabak almadın mı sen? Almadım, ne yapayım? Eşyalarımız daha şimdi gelmeyecek. Yarın gelebilecek. Soğumuşlar. Bir şey söyleyeceğim. Biz neden sofra almadık? E biz bunları nasıl yiyeceğiz? Koltukta mı yiyeceğiz? Biz sofra almadık. Hemen sipariş veriyorsun. Tamam hemen.
Okunuyor.
Oh sonunda eşim. Oh sonunda eşim bir sofra sipariş etti ya. Kızım. Kızım. Ah, ay çok paniklendim. Ay. <laughs> Gel hadi oturalım, kızımı çağır. Elif Sinem buraya gel. Aga ailem bana çağırıyor. Hemen gideyim. Ege kurabiye. Çok mutlu oldum. Baba ayıptır sorması ama bunu nereden aldınız?
Güçeceğim ben. Ne? Baba ama bir güçeceğim merkez. Türkçe'de güçeceğim. Ve Türkçenin evimizde Zonguldak Eliye'nin karşısında nasıl güçeceğim lazım? Güçeceğim bir satıcı şey değil. Bir market. Neyse o konuyu boş verin, hadi kurabiye verelim. Bu ben yiyeceğim. Bana? Al. Abi, abi, abi. Elini yıka. Elini yıka kızım, sana da bir... <laughs> Tamam baba. Yıkanın babacığım. Sabunla. Ana. Sabun yok baba. Bulaş. Aşkım ne diyorsun? Evet, tamam. Hadi git ya. Tamam baba. Ben odama gidiyorum. Odam bu taraftaydı. Bilgisayar oynayacağım yine galiba. Evet. Ay şapşık kız ya. Neyse biz de gidelim. <laughs> Gel canım ya. Ay ben nasıl bilmesem mi? Çok midem bulandırdı. Ay aşkım neler oluyor sana? Sen asansörü çok severdin. <laughs> Asansörü bilemeyeceğim galiba. Anne istersen yatağıma yatabilirsin. Ben sana kaçmıyorum. Ay ben yakın kısmı yatağıma yatacağım. Bunu yapmamam gerek değil, neyse. Ay basasın yine yanlış kata geldim ya. Neyse üçe basın. İkiye basın çıktı. Uf! Ya şuna yanlış. Gidiyorum ben. Bu şekilde gidiyorum. Bunu doğuracağım ya. Ay neyse uyumayayım. Birazcık. Birazcık şarkı dinle. Ay şimdi aşkımla neydi bu? <laughs> Neyse. Ay ben burada neden yatıyorum? Ay bizim bebek nerede? <gasps> Bizim bebek yok. Neyse ya, kızım yatan uyuyordur o da. Ay ben de birazcık ne yapsam ya? Fareyle oynayayım. Aşkım. Aşkım mı kısıyor yoksa ne oluyor? He, akşam yanına gideceğim. Kızım. Kızım dediğine göre aşkımdır o. Hemen ikinci kattan gitmem lazım.
Ne oldu, ne oldu? Çok kötüyüm. Midem çok kötü bulanıyor. Aşkım ya, ne oluyor sana? Ay, çok kötü ne oluyor? Ay, ben sana hemen hap getireyim. Evde hap da yok. Hemen ona sıcak bir su yapmam lazım kaynatıp. Çay bardağı neredeydi? Hemen şu çekmeceden alıp da alayım. Aldım da şu dolaptan ya. Kilitlemişler bu dolabı nedense. Oh kayna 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 kayna. Oh mis gibi kayna. Oh mis mis oldu. Aa, ocak. Yansın yansın. Bu yiyince mis gibi olsun. Hoppala tamam. <gasps> Yanlışlıkla ekmek açtım. Neyse ben şimdi onunla halledeceğim. Of ya. Eşime de mis gibi şeyler yedirmek çok zor. Neyse, yapacak bir şey yok. Ne?
Balım. Hapını da getireyim onun. En iyisi ben. Aa, şuralarda bir yerdeydi. En iyisi alayım ben. Ah gördüm gördüm. Ah, tamam. Hapını da şuraya koyayım. Mis gibi oldu. Aşkım hadi gel. Sana yemek yedireceğim. Uy. Zaten çok acıktım. Kurabiyeler de bana yemeğe hiç doymadım. Ah, geldim canım. Hadi al canım ye şunları. Aşkım bunların hepsi senin, sana yaptım ben bunları. Ay canım çok emek vermişsin. Çok teşekkür ederim ama hala çok midem bulanıyor. Sana sağlıklı şeyler hazırladım. Al bunlardan ye canım benim. Hadi iyileşeceksin hadi. Yaparsın aşkım, yaparsın balım. Ama ilk önce hapımı yiyeceğim. Aa su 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 hemen su. Yutacağım yoksa. Hadi. Hadi içeyim ben onu. Bak böyle içeceksin. Ben ne içeyim? İçeyim ben onu hadi iç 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 iç. Ay bana yetmiyor bu. Aa, tamam içeceksin içeceksin. Ah. Aferin sana. Ben koyayım. Tek hırs getireyim mi? Hayır hiç de gerek yok. O zaman bunu ben içeyim. Tamam. Ay bunu koyalım biz. Ben bunu yıkayacağım. Sen mi yıkayacaksın? Ben yıkardım. Teşekkür ederim. Al bakayım. Şimdi ekmek dilimini ye. Oo, karpuzlar. Karpuzlar da yere düştü. Ama kedi yok bizim evde. Değil mi? Evet. Al bakalım bu da son yudum. Son yemeğin. Sana kahve yapayım mı? Evet tabii ki de. Çok bekledim. Tamam. Ah. Al bakalım. Kahveni. Hadi iç bakalım. Aferin, şimdi bunların üçünü ben yiyeyim. Sen de yat tamam mı aşkım? Tamam balım, uyuyorum ben. Tamam. Ne kadar zekiyim ya. Çok zekiyim. Aşkıma böyle davranmak çok tatlı oluyor bana. Da. Biraz sonra uyuyalım. Saat zaten 4 oldu ya. Neyse ben zaten babamı getiririm yatağa kucağıma alıp da. O daha zayıf olduğu için ben de daha büyük olduğum için onu taşıyabilirim. Çok kilo değil o. Yani. Ya da. Oh mis oldum ya çok. Oh hepsini yıkadım ya, mis gibi oldu. Ben de şunu içeyim ya. Tamam.
Ya aşkım çok keyifli ya. Aşkım çok mutlu. İnanmıyorum mutlu olduğu için. Hemen koyalım bunları da. Son bu kez, oh be. Tabii şimdi ben de yatmaya gideyim. Ben eşimi kucağıma alayım. Ay, çok pardon arkadaşlar. Çok pardon, çok çok çok. Ay. <laughs> Uyuyorum ben, seninle uğraşamayacağım. Tamam aşkım, gel. Gel. Kızım sen de yatağına yatak yatıp bilgisayar bıraktın gitti. Of baba ya. Neyse. Yarın tatile gidiyoruz zaten nedense. Sakın bak, bunun fişini çekiyorum. Ona göre hadi bay bay. Sana iyi işler. Ay, şömineyi de kapatalım. Işıklar var ya. Başka ışık var. Ay şöminecik. Başka ışık yok. Evet, gidebiliriz. Biz de üçüncü kata. Oh, sonuna geldik. Hadi dayan aşkım. <clears throat> Aferin. Tamam. Ay, neden bizim evde kedi yatağı varmış ki? Koki vardı ya, artık hayatını kaybettiği için. Yani yavrular doğurdu ama yavruları da artık biz başka kişilere emanet ettik aşkım. <laughs> Hatırladım, hadi boş versin. <laughs> Buraya yatmak çok iyiymiş ya. Geçin ben de.